Efendim, iyi akşamlar. Ben gazeteci Mehmet Taş, Kahramanmaraş'ta yaşıyorum. Bu akşam farklı bir canlı yayında karşınızda olacağım. Amerikan Başkanı, daha doğrusu beş Kasım'da seçimi kazanan Donald Trump yirmi Ocak iki bin yirmi beş günü Amerika Birleşik Devletleri yeni başkan olarak koltuğa oturacak. Donald Trump işe hızlı başlıyor. Bir yandan Danimarka'dan Grönland istiyor. Bir yandan Kanada'ya siz Amerika'nın elli birinci eyaleti olacaksınız diyor. Bir yandan da Panama kanalına göz dikti. Burayı biz yapmıştık. Şimdi yeniden biz işleteceğiz diyor. Trump'ın bu hamlelerine baktığımızda Amerika kıtasına ağırlık vereceğini, dünyanın başka tarafına çok eğilmeyeceğini gözlemleyebiliyoruz. Bu ne kadar gerçekçi olur, bunu ne kadar başarır, bunu da zaman gösterecek. Sevgili arkadaşlar, malum Avrupa Birliği ülkeleri dördüncü sanayi devrimine hazırlanamadılar. Çin, Güney Kore, Japonya ciddi derecede dördüncü sanayi devrimini yaptılar ve Çin'in ürettiği elektrikli araçlar ve diğer alet edevatlar Avrupa Birliği ülkelerine ve Amerika'ya satılıyor. Eskiden Almanya cari fazla verirdi. Dünya, dünyadan aldığı ürünlerin kaç katını satardı. Onun için Almanya'da bolluk, bereket vardı. Son yirmi yıldır işler aslında tersine gidiyor. Tersine. Batı iflas ediyor.
Amerika'nın yeni başkanı Donald Trump bunun farkında. Önce Amerika diyor. Ben diyor Avrupa'nın diyor askeri yükünü çekmek zorunda değilim diyor. NATO'ya farklı bakıyor. Ben diyor ne diye diyor Orta Doğu bataklığında diyor uğraşayım diyor. Nitekim Vietnam sendromu dediğimiz bir hadise var Amerikan toplumunda. Zaman zaman Amerika'da yönetimi küreselciler ele geçirdiğinde dünyanın her tarafında küçük çaplı bölgesel savaşlar çıkararak kendi ekonomik güçlerine güç katmaktadır. Artık dönem silahlı savaş değildir. Artık dönem teknoloji dönemidir. Ve bu süreç, sürece adapte olan ülkeler üretecek, kazanacak. Adapte olamayan ülkeler de sömürüye maruz kalacak ve fakirleşecek. Daha çok fakirleşecek. Biz buna dördüncü sanayi devrimiyle birlikte yeni bir dünya kuruluyor. Bu dünyada da Türkiye yer alabilecek mi endişesi içerisindeyiz. Mevcut hükümetin son yirmi yılına baktığımızda silah endüstrisine, İHA, SİHA gibi şeylere çok ciddi yatırım yaptığını gözlemleyebiliyoruz. Burada Türkiye teknoloji ağırlıklı yatırımlarını, Ar-Ge çalışmalarını çok daha fazla yoğunlaştırmak zorunda. Bugün Avrupa'da, Almanya'da, Almanya'nın meşhur otomobil devleri, Volkswagen'ler, Opel'ler, işte Audi'ler ve Mercedes'ler fabrika kapatmaya başladılar ve elektrikli araç yatırımlarında geç kaldılar, Çin'e kaptırdılar. Türkiye burada bir doğru hamle yapmıştı. TOGG otomobil fabrikası kurdu. İşte bir takım bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bunu sadece bir otomobil olarak görmeyiniz. Bunlar akıllı, akıllı evler diyebiliriz, akıllı aksesuarlar diyebiliriz, akıllı oyuncaklar diyebiliriz. Çünkü elektrikle çalışan bu otomobiller milyonlarca parçaların birleştirilmesiyle oluşan bir teknolojik aygıttır. Burada yazılım sektörü öne çıkıyor, bilgisayar sektörü öne çıkıyor ve işte kamera sektörü öne çıkıyor, sensör sektörü öne çıkıyor, cips sektörü öne çıkıyor ve bu bunlar milyonlarca parçalar birleştirerek akıllı otomobili meydana getiriyor. Türkiye dördüncü sanayi devrimi açısından bakıldığında neredeyse Avrupa'nın, yani Avrupa Ekonomik Topluluğunu oluşturan yirmi sekiz devletten birkaç adım önde diyebiliriz. Birkaç adım önde diyebiliriz. Üniversitelerde kurulan teknokentler, TUSAŞ, TÜBİTAK, Aselsan, Baykar gibi onlarca yeni teknoloji oluşturan işletmelerin, firmaların faaliyete geçmesi ve bunların bir şeyler üretiyor olması Türkiye'yi yakın zamanda çok daha güçlü bir ülke haline getirecektir. Bu yıl beş G teknolojisi üzerinde çalışmalar yapılıyor. Oysa Çin, Güney Kore altı G teknolojisine geçtiler bile. Ama birçok Avrupa ülkesinde beş G de yok. beş G ile teknolojik yatırımları Çin'den, Güney Kore'den, Japonya'dan satın alıyorlar. Amerika'nın bir şansı var. Amerika'da Elon Musk önderliğinde oluşan bir Tesla var. Tesla otomobil fabrikaları var. İşte Falcon uçak uzaya giden teknolojileri var. Ve Amerika'da Silikon Vadisi var. Dünyada akıllı beyinleri, akıllı insanları, bu sektörde bir başarı hikayesi yazmış insanları Silikon Vadisi'nde kurulan şirketler çok yüksek meblağlarda maaşlar vererek transfer ediyor ve kendi imkanları için çalışıyor.
Daha biz henüz o aşamaya gelemedik. Türkiye'de Selçuk Bayraktar'ın öncülüğünü yaptığı Teknofestler ve bu Teknofest'te geleceğin gençlerinin ortaya koyduğu küçücük küçük şeyler gerçekten güzel oluyor. İnanıyorum ki hükümetimizin de devletimizin de biraz vereceği desteklerle her şehirde, her üniversitede teknokentler ve buna benzer Ar-Ge çalışmalarının yapılacağı alanlar kurulmalıdır, olmalıdır. Çünkü Türk insanı çok zekidir. Türk insanına fırsat verilmesi halinde çok güzel hizmetler yapacaktır. Çok güzel buluşlara imza atacaktır diye düşünüyorum. Kıymetli arkadaşlar, konu başlığında ifade ettiğim gibi yeni bir dünya kuruluyor. Türkiye'de bu yeni dünyada yerini alacaktır. Buna inanıyorum. Çünkü Türkiye'nin jeopolitik konumu buna müsaittir. Suriye'deki Beşar Esad zulmü altmış bir yıl sonra sona erdi. Suriye'de yeni bir devlet kuruluyor ve Türkiye'de bu kurulan devlete ağabeylik yapıyor. Yapmaya çalışıyor. Tabii bunu, bu lokmayı bize yedirirler mi, yedirmezler mi? Bunu da zaman gösterecek. Çünkü Türkiye hiçbir ülkede emperyalist savaşlarına girmiyor. Bugün Afrika'nın birçok ülkesiyle yaptığımız anlaşmalarda karşılıklı kazanç ve güven esasına dayalı bir planlama hayata geçiyor. Bunda da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kutluyorum. Şu anda Deniz Kuvvetleri'nde yapılan çalışmalar Türkiye'yi yüz yıl önce olduğu gibi Akdeniz'de, Akdeniz'in ve diğer okyanusların her tarafında Türk Deniz Kuvvetleri'ni görme imkanımızı yakın zamanda göreceğimizi umut ediyorum. Türkiye'nin yarım asırdır mücadele ettiği P K K terör örgütü var. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin ilk adım attığı bir uzlaşma süreci ortaya çıktı.
Türkiye P K K ile mücadelede çok büyük yol kat etti. Türkiye sınırları içerisinde P K K adım atamaz hale geldi. Eylem yapamaz hale geldi. Şu anda askerimiz Kuzey Irak'ta onlarca karakol kurarak P K K terörünün Kandil'den beslenen, Kandil'den şey yapan P K K terörü arasında Kuzey Irak'ın çeşitli dağlarında, yerlerinde karakollar kurarak, kalekollar kurarak o olayı bertaraf etmenin mücadelesi içerisinde. Suriye'de oluşan, iki bin on bir yılında oluşan boşlukla birlikte Haseki Kamışlı bölgesinde, Ayn Arap bölgesinde DAEŞ'le mücadele edeceğiz, ediyoruz adı altında A B D'nin oluşturduğu bir P K K'nın bir kolu olan P Y D terör örgütü var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti P Y D terör örgütüne silahlarınızı teslim edin diyor. Ve bu süreçle, bu uzlaşı süreciyle Bölücübaşı Öcalan'ın yakın bir zamanda çıkıp P K K, P Y D ve bileşenlere silahı bırakın, teslim olun çağrısı yapacak. Bunu hangi kriterlerde, hangi ölçülerde yapar bilmiyoruz. Ancak gördüğüm o ki Öcalan'ın çağrısı Kandil'de ve Suriye'nin kuzeyindeki P Y D yapılanmasında çok ciddi bir etki yapmayacak. Sadece Türkiye içerisinde DEM Parti ve uzantıları işte biat ettik falan diyecek ama silahlı unsurları, P K K'nın silahlı unsurları buna biat etmeyecekler. Çünkü P K K'nın silahlı unsurlarının iradesi başta A B D olmak üzere, Mossad olmak üzere, İsrail olmak üzere batılı devletlerin eline çoktan geçti. Türkiye'nin önünde bir yol var. Bu yol nedir? Ülke içerisinde bu açılımla, bu açıklamayla iç barışı sağladıktan sonra Suriye'nin kuzeyindeki P K K, P Y D varlıklarını bertaraf etmek olacaktır. Bunda kuvvetle muhtemel Suriye hükümetiyle birlikte bir kara operasyonuyla yapacaklardır.
Ben bunun en geç Mayıs ayına kadar neticeleneceğini düşünüyorum. Çünkü Türkiye iki bin yirmi beş yılının bir Ocağı'ndan itibaren kurulmak istenen yeni dünyada yerini alması gerek. Yeni dünyada bu yerini alabilmesi için bölgesel güç olabilecek siyasi, ekonomik, stratejik adımlarında atılması gerekiyor. Ben de bunun adımlarını yavaş yavaş görüyoruz. Yeni bir yayında buluşuncaya değin sağlıklı kalın, mutlu kalın.